Evet, değerli basın mensupları hoş geldiniz.
Bem-vindos.
Eksik olan bölgelerimize transferlerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Estamos fazendo nossas transferências para o seu clube.
Bugün de bir Brezilya kanat oyuncusu Juan Christian'ı kadromuza kattık.
Juan Christian já está conosco.
Kendisini de tabii takip ettiğimiz
Ele era um jogador que sempre assistimos.
tabii beklentimiz de yüksek. Kendinin de amacı ve hedefleri var.
Ele tem objetivos, nós temos objetivos.
Kendisinin de amacı hedeflerin Alanyaspor Kulübü'nde daha iyi bir çıkış yakalayacağını bildiğini düşündüğü için kendisi burada.
Espero que ele vai chegar aos objetivos deles aqui em nosso clube.
Aramıza hoş geldin. Alanyaspor Kulübümüze ve futbolcumuza hayırlı olsun.
Bem-vindo à nossa família, ao nosso clube.
Família Alanyaspor aí por confiar em mim, me dar essa oportunidade, agradecer ao presidente, a todos os staff aí. Foi muito bem recebido pelos meus companheiros. Estou muito focado nesse objetivo, trabalhar forte, juntamente dos meus companheiros, para poder ajudar a equipe.
Herkese merhaba. Burada olduğum için çok mutluyum. Tekrardan Alanyaspor'a bana bu şansı verdiği için teşekkür etmek istiyorum. Özellikle başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum. Benim transferimde emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Burada Alanyaspor'da çok iyi karşılandım. Burada tam bir aile gibi havası var. Beni burada ailelerinden biri gibi karşıladılar. Ben de burada hedeflerime ulaşmak için çok iyi çalışacağım. Transferências continuam.
Yine hem orta saha hem forvet arkası hem kanat oynayabilen bir oyuncu.
Temos um jogador que consegue jogar meio campo e extremo, Rony Lopes.
Rony Lopes. Braga'dan geldi kendisi.
Ele veio do Braga.
Uzun süredir takip ettiğimiz ve çok istediğimiz bir oyuncuydu.
Por muito tempo assistimos ele e queríamos ele muito.
Ben kendisinin kulübümüze çok katkı sağlayacağına inanıyorum.
Nós acreditamos que ele vai contribuir ao nosso clube muito.
İnşallah kendisinin de gerçekten kariyerli bir oyuncu zaten.
Ele tem uma carreira incrível.
Burada daha çok fazla çıkış yakalayacağını da inandığı için burada.
Eu acredito. Başkanıma sözleri için çok teşekkür ederim.
Agradecer a todos pela confiança de eu vir para cá. Desde o início demonstraram muita confiança.
En başından beri bana çok fazla güven verdi. Bana bu güven vermesinden dolayı çok teşekkür ederim.
Desde que cheguei sinto-me bem, como todas as pessoas foram muito simpáticas para mim.
Buraya geldiğimden beri çok iyi karşılandım. Herkes bana çok iyi davrandı.
E estou preparado para dar o meu melhor para ajudar este clube.
Ben her şeyimi vermek için, kulübe katkıda bulunmak için hazırım.
Acho que podemos ser felizes juntos e vou dar o meu máximo para isso.
Evet, hep beraber hep birlikte çok mutlu olacağımıza inanıyorum.
Agradecer mais uma vez a confiança do presidente e de todos no clube.
Tekrardan başkanımızın güvenine ve bana inancına teşekkür etmek istiyorum.
E agora é trabalhar.
Şu an bundan sonra da çalışma zamanı.
Vi alguns jogos ano passado porque já transmitia na televisão portuguesa.
Geçen sene birkaç tane maç izledim çünkü artık Portekiz televizyonunda yayınlanıyor Türkiye maçları. O yüzden birkaç tane maç izledim.
Mas vou descobrir mais agora.
Ama şimdi daha çok izleyeceğim ve zaten içinde olduğu için daha çok göreceğim.